سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve efdalus salatu ve tümün teslim ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allah'ın en güzel isimleri olarak bilinen Esmaül Hüsna derslerine devam ediyoruz. Bugün Allah'ın güzel isimlerinden bir başkası olan Muhsin ismini ele alacağız. Bu ismin Allah'ın ismi olarak sabit midir değil midir diye alimler arasında ihtilaf edilmiştir. Sebebi ise kardeşlerim, Allah'ın isimlerinde asıl olan tevkifi olmasıdır. Ne demek tevkifi? Yani sadece ve yalnızca nasla tespit edilir. Akılla, kıyasla veya sahih olmayan rivayetlerle Allah'a isim nispet edilmez. Çünkü Allah'a isim nispet etmek onun hakkında konuşmaktır. Bizler Allah'a isim nispet ederken ondan bir haber olmadan ona isim nispet etmeyiz. Bundan ötürü de Allah'a isim nispet ederken onun Kur'an'ına ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den gelen sahih rivayetlere bakarız. Kur'an'a baktığımızda kardeşlerim, Allah subhanahu teala kendisini muhsin olarak isimlendirmemiştir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine baktığımızda ise üç tane sahabeden gelen rivayetlerde Allah'ın muhsin olduğu ispat edilmiştir. Bunlardan birincisi Şeddad İbni Evs'in rivayeti. Diyor ki ben Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'den iki şey ezberledim. İnna Allaha muhsinun yuhibbul ihsan ila kulli şey. Şüphesiz Allah muhsindir ve her şeye ihsanda bulunmayı sever. İza fe iza qataltum fe ahsinul qitlete ve iza zebahtum fe ahsinuz zebaha. Öldürdüğünüzde en güzel şekilde öldürün, boğazladığınızda da en güzel şekilde boğazlayın. Fe innallaha muhsinun yuhibbul muhsinin. Şüphesiz Allah muhsindir ve muhsin olanları da sever. İkinci rivayet Enes ibn Malik'ten gelen rivayettir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste diyor ki: İzâ hakemtum fa'dilu. Hükmettiğinizde adaletli davranın. Ve izâ kateltum fe'ahsinul kıtlete. Öldürdüğünüzde de en güzel şekilde öldürün. İnnallâhe muhsinun yuhibbul muhsinin. Şüphesiz Allah muhsindir ve muhsin olanları sever. Üçüncü rivayet Semeret ibn Cündeb'den gelen rivayet. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste diyor ki: İnna Allaha Teala muhsinun fe ahsinu. Şüphesiz Allah muhsindir ve sizler de ihsanda buyurun. Bu üç rivayeti tek tek ele alıp incelememiz bizi asıl gayemizden çıkaracağından dolayı burada bunlara girmeyeceğiz kardeşlerim. Lakin bizlerden önce başta İmam İbn Teymiye ve İbn Kayyım olmak üzere bu alimler Allah'ın muhsin olduğunu, bu rivayetlerin ihticac derecesinde olduğunu söylemişlerdir. Bizler de bundan ötürü Allah'ın muhsin olduğunu söylüyoruz.
Kur'an'a baktığımızda evet Allah Subhanahu Teala kendisini muhsin olarak isimlendirmemiştir. Lakin Allah'ın kulları üzerindeki ihsanı birçok ayetlerde zikredilmiştir. Özellikle de Muhsin isminin kendisinden türemiş olduğu ihsan mastarı ve ehsene fiilinden bu ayetler gelmiştir. Peki ihsan ne demek kardeşlerim? Yani Allah Subhanahu Teala'nın Muhsin isminin bu köklerden türemiş olduğu ihsan ne demek? İhsan Arap lügatında üç manaya gelir. Birincisi süslemek, ikincisi başkalarına hayırda bulunmak, üçüncüsü yapılan işi en güzel şekilde yapmak. Allah Subhanahu Teala bir ayette buyuruyor ki, Karun'la kavmi arasında geçen bir diyaloğu bizlere aktarırken Karun'un kavminin kendisine yapmış olduğu nasihatta diyorlar ki Karun'a, ey Karun ve ahsin kema ahsanallahu ileyk. Allah'ın sana ihsanda bulunduğu gibi sen de iyilikte bulun. Peki kardeşlerim, evet Allah Subhanahu Teala muhsindir ve bizlerin de muhsin olmasını ister. Esma-ül Hüsna derslerinin bazılarında şöyle bir şey söyledik. Dedik ki Allah Teala'nın bazı isimleri vardır ki Allah bizim bunlarla ahlaklanmamızı ister. Bazı isimleri de vardır ki Allah bunlarla ahlaklanmamızı nehyetmiştir. Bunlarla ahlaklanmamızdan razı değildir. İşte Allah'ın kendisiyle ahlaklanmamızı istediği isimlerden bir tanesi de muhsindir. Peki Müslüman ne yaptığı takdirde muhsinlerden olur kardeşlerim? Yani hangi vasıflara sahip olduğunda Allah'ın emretmiş olduğu, kendilerinden olmamızı istediği muhsinlerden oluruz. Birincisi kullukta ihsanı elde ederek. İmam Müslim'in rivayet ettiği meşhur bir hadiste Cibril aleyhisselam Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gelip İslam'dan, imandan ve ihsandan soruyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ihsanı tarif ederken kardeşlerim diyor ki en ta'budallaha keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. Allah'ı onu görüyormuşçasına ibadet etmendir. Her ne kadar şayet sen Allah'ı görmesen de onun senin gördüğünü bilmendir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem burada ihsanı tarif ederken kullukta ihsanın nasıl olması gerektiğini söylüyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu tarifine baktığımızda kardeşlerim düşün, böylesine amelini gerçekleştiren bir kimsenin amelinin güzelliğini düşünün. Her an Allah'ın huzurunda, Allah'ın karşısında Allah'ı görüyormuşçasına ibadet ettiğinizi düşünün. Böyle bir insanın kötü amel, amellerini kötü eda etmesi düşünebilir mi? Kesinlikle hayır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ihsanı tarif ederken kardeşlerim iki mertebede zikrediyor. Birincisi ki mertebe olarak en üstün olanı Allah'ı görüyormuşçasına ibadet etmektir. Eğer insan Allah'ı görüyormuşçasına ibadet edemiyorsa o zaman Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin tavsiye ettiği ikinci mertebede amellerini yerine getirmesi gerekir. O da şayet Allah'ı görüyor, göremiyorsan o zaman Allah'ın seni gördüğünü şuurunda olman gerekir. İkincisi dedik ki Müslüman nasıl muhsinlerden olur? Hangi vasıflara sahip olursa muhsinlerden olur. İkincisi bütün mahlukata ihsanda bulunarak.
Allah Subhanahu Teala'nın bizlerin, bizlerin üzerimizdeki ihsanına, verdiği nimetlere şükretmenin bir başka yolu da kardeşlerim, Allah'ın vermiş olduğu nimetlerin karşılığında bizlerin de iyilikte bulunmasıdır, ihsanda bulunmasıdır. Tabi ihsanı bu manada ele alırken iki şekilde anlamamız gerekir. Birincisi insanın kendi nefsine ihsanda bulunması, ikincisi de bütün mahlukata, kendisinin dışındaki bütün mahlukata ihsanda bulunmasıdır. Birincisi kendi nefsine ihsanda bulunması, kendi ahlakını güzelleştirmesi olabilir veya kendi kulluğunu güzelleştirmesi olabilir. İkincisi ise bütün mahlukata, onlara iyilikte bulunarak, maddi olarak yardımda bulunarak, onları affederek, onların hatalarını görmezden gelerek bu şekilde mahlukata ihsanda bulunabilir. Dolayısıyla bizler ihsanı anlarken ihsanın iki türlü olduğunu, hem maddi hem de manevi olarak anlamamız gerektiğini iyi anlıyoruz. Mesela bununla alakalı ayetlere baktığımızda Allah Subhanahu Teala diyor ki: وَمَا كَانَ قَوْلَهُمْ إِلَّا أَنْ قَالُوا رَبَّنَا اغْفِرْ لَنَا ذُنُوبَنَا وَإِسْرَافَنَا فِي أَمْرِنَا وَثَبِّتْ أَقْدَامَنَا وَانْصُرْنَا عَلَى الْقَوْمِ الْكَافِرِينَ. Onların başlarına gelen musibetlerde sadece şöyle söylemekle yetindiler. Dediler ki Rabbimiz bizlerin günahlarını ve işlerimizde olan aşırılıklarımızı bağışla. Bizim ayaklarımızı sabit kıl ve kafir kavme karşı bizlere yardım et. Allah Subhanahu Teala bu ayetin hemen bir sonraki ayetinde diyor ki فَآتَاهُمُ اللّٰهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ. Allah onların bu dualarına karşılık onlara dünyanın sevabını ve ahiret sevabının en güzelini verdi. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsin olan kullarını sever. Başka bir ayette Allah Subhanahu Teala diyor ki اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ وَالْكَاظِم۪ينَ الْغَيْظَ وَالْعَافِينَ عَنِ النَّاسِ. O takva sahipleri ki onlar darlıkta da bollukta da infak ederler. Onlar öfkelerini yutarlar ve insanları affederler. Vallahu yuhibbul muhsinin. Allah muhsin olanları sever. Başka bir ayette de Allah Subhanahu teala buyuruyor ki وَلَا تَزَالُ تَطَّلِعُ عَلَى خَائِنَةٍ مِنْهُمْ اِلَّا قَلِيلًا مِنْهُمْ. Onlardan azı hariç hepsinin, onlardan azı hariç hepsinin sana sürekli bir şekilde ihanet ettiğini görürsün. فَعْفُ عَنْهُمْ وَاصْفَحْ. Buna rağmen onların sana ihanet etmesini bilmene rağmen onları affet, onları görmezden gel. İnna Allah yuhibbul muhsinin. Şüphesiz Allah muhsin olanları sever. Bu üç ayete baktığımızda kardeşlerim, Allah Subhanahu Teala üç ayetin sonunda da Allah muhsin kullarını sever diye buyurdu. Peki Allah Subhanahu Teala bu ayetlerin sonunda niye böyle bir lafız getirdi kardeşlerim? Çünkü ayetlerin öncesine bakacak olursak Allah muhsin kullarının taşımış olduğu vasıfların hepsini zikrediyor. Onlar Kulluklarını, kulluklarında ihsanı elde etmişlerdir. Onlar insanları affederler. Onlar insanların hatalarını görmezden gelirler. Onlar insanlara iyilikte bulunurlar. Dolayısıyla kardeşlerim, insan ihsanı elde ederken, ihsanı, ihsanı sergilerken hem bunu maddi şekilde hem de manevi şekilde yapması gerekir. Üçüncüsü, Müslüman bir kul nasıl muhsinlerden olur söyledik. Üçüncüsü ise yaptığı işi en güzel şekilde yerine getirerek, en güzel şekilde, şekilde yaparak. Allah'ın Muhsin ismini düşünecek olursak kardeşlerim, Allah subhanahu teala işini en güzel yapandır, kusursuzca yapandır, en ince ayrıntısına kadar düşünerek yapandır. Bunu düşünecek olursak kardeşlerim, uzaklara gitmeyelim. Etrafımızdaki insanlara, hayvanlara, canlılara, dağlara, güneşe, aya, yıldızlara baktığımızda bunların arkasında bunları, bu işi en güzel yapan, işini en güzel yapan, kusursuzca yapan, en ince ayrıntısına kadar düşünerek yapan bir yaratıcının olduğunu görebiliriz. İşte Allah subhanahu teala muhsindir diyoruz ve kullarının da muhsin olmasını istiyor. Yani bizlerin de bu isimle ahlaklanmamızı istiyorsa, öyleyse bizler de Allah'ın yaptığı gibi bizler de işlerimizi en güzel şekilde, kusursuzca veyahut en ince ayrıntısına kadar düşünerek yapmamız, severek, önemseyerek, arzulayarak yapmamız gerekir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadiste diyor ki: İnna Allahe yuhibbu iza amile ahadukum amelen en yutqinahu. Allah sizden birinizin işini en güzel şekilde yapmasını sever. Yine dersin başında zikrettiğim bir hadiste Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki: فَاِذَا قَتَلْتُمْ فَأَحْسِنُوا الْقِتْلَةَ وَاِذَا ذَبَحْتُمْ فَأَحْسِنُوا الذَّبْحَ. Öldürdüğünüzde en güzel şekilde öldürün. Boğazladığınızda da en güzel şekilde boğazlayın. İşte İslam dinine baktığımızda kardeşlerim, Allah subhanahu teala muhsin olduğu için hem kendi işlerini hem de mahlukatının, kullarının yapmış olduğu işleri en güzel şekilde sergilemesini istiyor. Ve bunu bize örnek verirken öldürme gibi basit bir fiil olan öldürme fiilinin de en güzel şekilde yerine getirilmesini emrediyor. Peki kardeşlerim, baktığımızda evet, Allah subhanahu teala bizlerin muhsin olmasını istiyor. Bizlerin de ihsan sahibi olmamızı istiyor. Şeriatın genel naslarına baktığımızda Allah subhanahu teala'nın bir emrine veya nehyine bir kul itaat ettiğinde Allah subhanahu teala bu itaatine karşılık onu mükafatlandırır. Aynı şekilde ihsana, ihsan sahibi olmak da Allah subhanahu teala'nın emrettiği amellerden bir tanesidir. Eğer kul bu vasfa ulaşırsa Allah subhanahu teala'nın emrine itaat etmiş olur ve bunun karşılığında da Allah subhanahu teala'nın mükafatını alır. Peki müka- bunun mükafatı nedir? Yani insan ihsan sahibi olanlardan, muhsinlerden olursa Allah subhanahu teala bunun karşılığında kula ne gibi mükafatlardan bulunuyor? Birincisi kardeşlerim, ihsan sahibi olan kimseye Allah ilim ve hükümle mükafatlandırır.
Allah Subhanahu Teala Kur'an'da iki yerde hem Yusuf Aleyhisselam için hem de Musa Aleyhisselam için diyor ki وَلَمَّا بَلَغَ اَشُدَّهُ آتَيْنَاهُ حُكْمًا وَعِلْمًا. Ne zaman ki o gençliğin zirvesine ulaştı, biz ona hüküm ve ilim verdik. Ayetin sonunda diyor ki Allah Subhanahu Teala وَكَذَٰلِكَ نَجْزِي الْمُحْسِنِينَ. İşte biz muhsin olan kullarımızı böyle mükafatlandırırız. Eğer bizler de muhsinlerden olursak Allah Subhanahu Teala bizi bu iki peygamberi ilim ve hükümle mükafatlandırdığı gibi bizleri de mükafatlandırır. Niye peki kardeşlerim Allah Subhanahu Teala böylesi bir kullara ihsanı, yani ihsanı karşılığında ilim ve hüküm veriyor? Çünkü kardeşler ilim bir nurdur. İnsanın önündeki karanlıkları aydınlatır. Karşısına çıkan olaylarda nasıl davranacağını ona gösterir. O karanlıklar içerisindeki onun ışığı olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ilmi kendi sünnetinde bizlere o kadar teşvik etmiştir ki diyor ki hatta men seleke tariqan yeltemisu fihi ilmen sehhelallahu lehu tariqan ilel cennet. Kim ilim elde etmek için bir yola koyulursa Allah da onu cennete gidecek yolu kolaylaştırır. Yani düşünün, insan ilim için bir yola çıktığında Allah Subhanahu Teala onun gittiği her yolu cennete giden bir yol olarak çeviriyor. Yine Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem diyor ki İzâ mâtel insanu inqata ameluhu. İnsan öldüğünde bütün amelleri kesilir. Yani artık onun ona gelecek amellerin sevabı hiçbir şekilde yoktur. İlla min selâsin. Ancak üç kişi hariç. Sadakatin cariyetin. Bir, sadakayı cariye. İkincisi ve ilmin yuntefe'u bihi. Kendisiyle faydalandığı bir ilim. Üçüncüsü ise min veledin min veledin salihin yed'u lehu. Kendisine dua eden salih bir evlat. Düşünün, ilim öyle bir miras ki kardeşlerim, kendisiyle faydalandığı bir ilim onun için yani amelinin kesilmemesine, amelinin kopmamasına sebep oluyor. Düşünün böylesi bir mükafat kardeşlerim. Allah Subhanahu Teala bunu muhsin kullarına vereceğinin vaadini vermiştir. İkincisi, muhsin olan bir kimse, yani ihsan derecesine ulaşmış olan bir kimse Allah'ın rahmetine yakındır. Allah Subhanahu Teala diyor ki İnne rahmetallahi qaribun minel muhsinin. Şüphesiz Allah, Allah'ın rahmeti muhsin kullarına yakındır. Kardeşlerim, Allah'ın rahmeti o kadar geniş ki bizler dünyada bu kadar günahlarımıza, dünya üzerindeki bu kadar yapılan fıska fucura rağmen eğer ki hala bu dünyada nefes alabiliyorsak, hala yaşayabiliyorsak bu Allah'ın rahmetinin en büyük tecellisidir. Bizler bu dünyada var olmamızın en büyük şeyi Allah'ın rahmetidir. Allah'ın rahmeti bu kadar önemli olduğu için Allah Subhanahu Teala muhsin kullarına rahmetini yakınlaştırıyor. Eğer Allah'ın rahmetini istiyorsak o zaman Allah'ın bize emretmiş olduğu bu üç tane vasfı yerine getirip Allah'ın rahmetine yakın olmayı elde edebiliriz. Üçüncüsü, ihsan Allah'ın maiyetini, beraberliğini elde ettirir.
Allah subhanahu teala ayette diyor ki iki vasfa, iki vasıf sahibi kimselere onlarla beraber olduğunu söylüyor. İnna Allaha ma'allezine tekav vellezine hum muhsinun. Şüphesiz Allah takva sahipleriyle ve muhsinlerle beraberdir. Allah'ın mahiyeti çok önemli kardeşler. Sizler Allah'ın mahiyetini elde ettiğinizde, Allah'ın sizinle beraber olduğunu elde ettiğinizde bütün dünya sizin karşınızda olsa da hiç kimse size zarar veremez. Çünkü Allah subhanahu teala sizinle beraber olduğunda sizlere hiçbir zararın gelmeyeceğini vaat etmiş, vaat etmiştir. İşte bu mahiyet de kardeşler iki sınıf insan için vardır. Birincisi takva sahipleri, ikincisi ise muhsin olan kullarına Allah subhanahu teala böyle mükafatlandırmıştır. Dördüncüsü ihsana karşılık Allah ihsanı arttırır. Allah subhanahu teala Kur'an'da İsrailoğullarından bize aktarırken diyor ki وَاِذْ قُلْنَا ادْخُلُوا هَذِهِ الْقَرْيَةَ فَكُلُوا مِنْهَا حَيْثُ شِئْتُمْ رَغَدًا وَادْخُلُوا الْبَابَ سُجَّدًا وَقُولُوا حِتَّةٌ نَغْفِرْ لَكُمْ خَطَايَاكُمْ. Hani biz dedik ki bu köye girin, orada dilediğiniz yerden geniş geniş bol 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 yiyin. Bu kapıdan da secde ederek girin. Ve hittetun deyin, günahlarımızı dökün deyin. Bu emirlere karşı itaat ederseniz nagfir lekum hatayakum. Bizler de sizlerin günahlarınızı, hatalarınızı, kusurlarınızı bağışlayalım. Allah subhanahu teala ayetin sonunda kardeşler böyle bitirmiyor. Devamında diyor ki وَسَنَزِيدُ الْمُحْسِنِينَ. Ve bizler o muhsin olanların, ihsan sahibi olanların ihsanını daha da arttıralım. Eğer sizler Allah'a itaat ederseniz, muhsin olan kullarından olursanız Allah subhanahu teala sizin üzerinizdeki ihsanını biraz daha arttıracak. Size vermiş olduğu ihsanları daha da fazla arttırarak sizlere ihsan üzere ihsanla mükafatlandıracak. Beşincisi son olarak Allah muhsin olan kullarının özrünü kabul eder. Allah muhsin olan kullarının hatalarını, özürlerini kabul eder. Allah subhanahu teala diyor ki لَيْسَ عَلَى الدُّعَفَاءِ وَلَا عَلَى الْمَرْضَى وَلَا عَلَى الَّذ۪ينَ لَا يَجِدُونَ مَا يُنْفِقُونَ حَرَجٌ اِذَا نَصَحُوا لِلّٰهِ وَرَسُولِهِ. Allah'a ve Resulüne samimi oldukları zaman zayıfa, hastaya ve savaşmak için, savaşa çıkmak için harcayacak bir şey bulamayanlara hiçbir günah, hiçbir sıkıntı yoktur. Allah subhanahu teala bu ayetin hemen devamında diyor ki مَا عَلَى الْمُحْسِنِينَ مِنْ سَب۪يلٍ. Muhsinlere de aynı şekilde, muhsinlerin de aleyhine hiçbir sıkıntı yoktur, hiçbir yol yoktur. Yani muhsinler de hata ettiklerinde, özür gerektirecek bir şey yaptıklarında, özürlü olduklarında, bir sıkıntıları olduğunda Allah subhanahu teala yapmış oldukları hataların onların aleyhine işlemeyeceklerini söylüyor. Dolayısıyla kardeşlerim, eğer bizler Allah subhanahu teala'nın muhsin kullarından olmak istiyorsak o zaman şu üç tane vasfı yerine getirmemiz gerekir. Birincisi kullukta ihsanı elde ederek. İkincisi bütün mahlukata ihsanla bulunarak. Üçüncüsü yaptığımız işleri en güzel şekilde yaparak.
Eğer biz bunları elde edersek, az önce saymış olduğumuz beş ve daha fazlası da var, Allah'ın mükafatlarını bu şekilde elde edebiliriz. Rabbim bizleri muhsin kullarından eylesin. Yaptığımız işleri en güzel şekilde yerine getiren kullarından eylesin. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin.
سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس. سلام الله يا قدس، فداك الروح والنفس.